Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mantar nasıl yetiştirilir? Mantarın bildiğiniz gibi tohumları spordur. Sporlarla ürerler. Şu şekilde bir mantar alıyoruz. Yıkamamamız gerekiyor. Şu şekilde parmağımızla köşelerini iyice aldıktan sonra sapını çıkartacağız. Tek elle biraz zor oluyor. Çıkartayım ben bunu. Evet arkadaşlar, sapını çıkarttım. Hatta şu köşelerini de kablattım elimle. Şimdi ihtiyacımız olan şey bir A4 kağıdı. Şu şekilde bir tane normal bildiğimiz kağıt. Ve bir tane çıta ya ihtiyacımız var. Bunu şu şekilde ters çeviriyoruz. Ve çıtayı şu şekilde altına koyuyoruz. Yani yandan şu şekilde hava alacak. Görüldüğü gibi hava alması gerekiyor ve bunu odada bırakmamız gerekiyor. Yaklaşık olarak 4-5 saat içinde spor vermeye başlayacaktır zaten ama biz ne kadar çok beklerseniz o kadar çok verir. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde mantarı koyduğum yer. Burası normalde sipsiyah olması gerekiyordu ama benim zamanım olmadığı için tabi bekledim. Hatta biraz mantara vurdum sporların düşmesi için. Bu şekilde olduktan sonra tabi sizin biraz daha beklemeniz gerekiyor buranın siyahlaşması için. Parmağımız yardımıyla şu şekilde fazla bastırmadan alıyoruz. Ve bir tane kap toprağın içine şu şekilde dibe bastırmadan sadece tohum aldığımız parmağımızı değdirip çekiyoruz. Daha sonra bir sprey yardımıyla bu aşamayı yaptıktan sonra bir spreyle hafiften nemlendiriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra mantarlarımız çıkacaktır. İyi günler. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.